Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Elanur. Bugün kapımı sizlere kendi evimden açtım. Yani e, boş ev turu çekmek istiyorum bugün. Başlıktan da mutlaka anlayacaksınızdır. Boş ev turu çekeceğim sizlere. Tam boş değil. Eşyalarım geldi ama çeyizim yerleşmedi. Yerleşmeden e, böyle ufak bir ev turu çekeyim. Boş ev turu. Çeyiz yerleştirdikten sonra da hani e, normal ev turu çekerim diye düşündüm. Şöyle, burası giriş kapısı. Giriş kapısından sonra sol tarafta oturma odam. Aslında hani e, salon misafir odası olarak geçmesi lazım ama biz oraya televizyon koyduk. Orada oturmayı planlıyoruz. O yüzden de burası oturma odası. Bu yan taraf yatak, yatak odası. Arka tarafta da hani mutfağım, e, L koltuğumun olduğu bir oda var. Yani Amerikan mutfak tarzında. Tuvalet, banyo var. Şimdi önce bu tarafları tanıtayım. Ondan sonra öteki taraflara geçelim. Böyle gelin. Böyle. Böyle kapıdan girer girmez. Gel kanki. Böyle. Tamam. Eşya, eşyalarımı tanıtmayacağım. Çünkü hani e, ev turu çektiğim zaman göstereceğim. Şöyle böyle hani e, nasıl göstereyim? Bu odalar aslında birleşik değilmiş önceden. Sonradan hani kayınpederim kırdırıp böyle e, birleştirmiş buraları. Çünkü odalar küçük olduğu için daha büyük bir hale getirmeye çalışmışlar. Şöyle. Burası oturma odası. Perdelerim de bugün takıldı bu arada. Perdelerim de e, şey bugün takıldılar. Onları da birazdan gösteririm. Avizelerimi göstermek istiyorum. Bunları Trendyol'dan aldım. Tek tek fiyatlarını hatırlamıyorum. Yani hani link eklerim videonun altına belki. <laughs> Aklıma gelir unutmaz isem. Unutursam da yorum yaparsanız hani eklerim linklerini. Ee, perdelerim de öyle fiyatlarını tek tek söyleyemeyeceğim. Toplu aldığımız için. Burası böyle oturma odam. Görmüş olduğunuz gibi. Tamamdır. Televizyonum ve koltuğum. Çok eşya koymadım. Zaten hani e, çeyiz yerleşecek. Daha çeyiz yerleşmedi. Daha eşyalar gelecek. O yüzden e, şu an boş hali gibi bir şey. Şöyle. Şuraya geçeyim. Işığı da yakayım. Evet, burası da yatak odam böyle girince.
Yani hani burası boş değil. Eşyalar geldiği için bir tek halısı yok buranın. Perdesi falan takıldı. Yani çeyize yerleştirmedi. Halılarım falan hep buradalar. Halılarımı da sermedim. Çeyiz yerleştirildikten sonra sereceğim. Öyle. Bu avizemi de Trendyol'a, bütün avizelerimi Trendyol'dan aldım arkadaşlar. O yüzden şöyle gözüküyor mu?
Işığı bir kapasana, gözüksün avize. Aha.
Şöyle avizelerimi hep Trendyol'dan aldım. Şöyle. Şöyle lafımı da çok kullandım herhalde. Evet. Şimdi buradan da çıkalım. Işığı kapatmayacağım. Şöyle gelin, gelin, gelin. <laughs> Gel. Gel. Bu taraf e, alafranga tuvalet. Bu tarafı göstermeyeceğim o yüzden. Yani e, fayans olarak buradakiyle aynı. Burada havalandırma olduğu için ses çıkabilir. Hani o yüzden şey yapmayın. Evet. Burası da banyo. Tabii banyoyu <laughs> anlamışsınızdır. Banyo. Alafranga tuvaleti göstermedik ya. Fayansları burayla aynı. Emre, lambaları kapatma. Nişanlımı da göster.
Ben sadece buranın ışığını çektim.
Zühre, nişanlımı da göster.
Merhabalar.
Bu da müstakbel eşi. Ay dur.
Aynen. Ben geleyim şöyle.
Sen gel.
Şöyle bu kapı e, L koltuğun olduğu odayı açılıyor. Orası da Amerikan mutfak olduğu için bu kapıyı biz iptal ettik. Bu kapıyı kullanacağız. Gel. Böyle. Burası L koltuğu koyacağımız yer. Avizem yine, evet, avizem yine Trendyol'dan. Şu ışıkları <laughs> avizem yine Trendyol'dan.
Şöyle kapat.
Buranınki de mutfak tarafınınki de aynı. Ee, bu tarafa L koltuğu koyacağım. Burada mutfak masam var. Şöyle. Şimdi bu tarafa dönüyoruz, mutfak tarafına. Burası da mutfağım. Canım benim.
Dur bir.
Evet, devam edeyim mi?
Hı hı.
Burası da mutfağım. En sevdiğim yerim. Böyle L şeklinde yaptırdık. Dediğim gibi avizeleri de diğer yan tarafla aynı. Buraya sadece store kullandık. Tül kullanmadık ocağa yakın olduğu için. Burada da gösterebileceğim tek bunlar.
Ankastrini.
Ankastren. Bunlar için ayrı bir video çekeceğiz. Beyaz eşyalarım diye. O yüzden anlatmıyorum onları. Evet.
Arkadaşlar e, biliyorsunuz boş ev turu çektim. Videomun da sonuna geldim. Eğer e, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bana destek olursanız daha çok sevinirim. <laughs> Nişanlım oradan baktığı için biraz <laughs> konuşamıyor olabilirim. Öyle e, yan tarafı da göstermedik. Ardiye tarafı orası. Orayı göstermedik. Orayı başka zaman gösteririz. Şey. Öyle görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.